أحد من رجالكم أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Ve sellemin dünyayı teşrif ettiği hafta. Bizlerin Peygamber Efendimiz'e karşı en temelde yerine getirmemiz gereken üç temel vazife var. Birincisi Peygamber Efendimiz'i anmak. İkincisi Peygamber Efendimiz'i anlamak. Üçüncüsü de Peygamber Efendimiz'i yaşamak. Anmak, anlamak, yaşamak şeklinde formüle edebiliriz. Anmak derken şunu kastediyoruz. Peygamber Efendimiz'in adı zikredildiği zaman salat selam getiririz. Kelime-i şehadette, kâmette, ezanda ve vesaire yöntemlerle Peygamberimizi anma görevimizi yerine getiriyoruz. Hatta şunu söyleyebilirim ki şu icra ettiğimiz program bile bir yönüyle Peygamberimizi anmadır. İkincisi Peygamberimizi anlamak. Değerli cemaatimiz, biz tanımadığımız, bilmediğimiz, anlamadığımız kişiyi sevmemiz, rol model almamız mümkün değil. Dolayısıyla ben Hazreti Peygamber'in ümmetiyim diyen herkesin Peygamber Efendimiz'i hadis kitaplarından, siyer kitaplarından, konferanslardan vesaire yöntemlerle öğrenmesi, tanıması gerekiyor. Bu vesileyle şunu söyleyebilirim. Şu icra ettiğimiz program bir yönüyle de Peygamberimizi anlama programı.
Misafirler, hanımefendiler, beyefendiler. Hepinizi sevgi, saygı ve en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Alemlere rahmet olarak gönderilen insanlığın en güzel örneği Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı teşrifi vesilesiyle idrak ettiğimiz Mevlid-i Nebi programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Ey gözlerinde cenneti saklayan, ayağını bastığı yerler cennet kokan Nebi.
Ey Yaradan'ın en güzel eseri, sen olmasaydın alemleri yaratmazdın dedi. Varoluşunun şerefine bütün varlığı hediye ettiği Allah'ın sevgilisi.
Bu sene Peygamberimizin dünyayı teşriflerinin bin beş yüzüncü yılı, bin beş yüz yıl olmuş Efendimiz dünyaya geleli değerli kardeşlerim. Tabi Allah Celle Celaluhu insanlık tarihini hiçbir zaman peygambersiz, rehbersiz, örneksiz bırakmamıştır. Her dönemde mutlaka bir peygamber göndermiş. O peygamber yaratanla yaratılan arasındaki irtibatın nasıl olacağını insanlara yaşayacak, yaşayarak öğretmiştir. İlk insan ve ilk peygamber malumunuz Hazreti Adem babamız. Hem peygamber hem Ebu'l Beşer, insanlığın babası ve eşi Hazreti Havva validemiz. Malumlarınız müftümüz de ifade etti. Bu sene Mevlid-i Nebi haftasının konusu Hazreti Peygamber ve aile ahlakı. Değerli kardeşlerim, malumlarınız ilk aile malum cennette kuruldu değil mi? Hazreti Adem ile Hazreti Havva validemizin bir araya gelerek kurmuş olduğu o mukaddes müessese cennette kuruldu. Zaten yuvalarımızı kurarken de, evlatlarımızı evlendirirken de ne diyoruz? Allah'ın emri, peygamberin kavli diyoruz değil mi? Allah'ın emri derken değerli kardeşlerim, Allah'ın emirlerini hayatımızın merkezine alacağız diyoruz değil mi? Yani ben kuracağım bu müessesede, aile yuvasında beni yaratan Rabbimin emirlerine uyacağım. Bu yuvada Allah'ın bana lütfetmiş olduğu neslime, zürriyetime, evladıma, çoluğuma, çocuğuma, eşime Allah'ın lütfedeceği helalinden rızık yedireceğim, helalinden içireceğim. Değil mi? Aslında bunu demek istiyoruz. Allah'ın emri diyoruz bak.
Peygamberin kavli derken aslında tabi nikah, evlilik bütün peygamberlerin sünnetidir. Bütün peygamberler evlenmiştir, yurt yuva kurmuştur, aile kurmuştur, çoluk çocuk sahibi olmuşlardır. Peygamberin kavli derken evet bir taraftan Hazreti Peygamber'in sünnetini yerine getirirken bundan bunun kadar da önemli olan Hazreti Peygamber'in aile ahlakını, eşleriyle, çocuklarıyla olan münasebetlerini, irtibatlarını, onlara karşı davranışlarını, ahlaki unsurlarını ne yapmak? Yaşamaya çalışmak. Yaşayacağım diyoruz Peygamberin kavli derken aslında onu ne yapıyoruz? Onu söylemek istiyoruz. Değerli kardeşlerim, bu yuvanın iki unsuru var. Bir, Allah'ın emrine itaat. İki, mahlukata şefkat. Bu iki unsur aile yapımızın temelini oluşturmalı. Cenab-ı Hak buyuruyor ya, kendileriyle sükunet bulasınız, huzur bulasınız, mutlu olasınız diye Allah içinizden sizler için eşler yarattı. Aranızda merhamet ve meveddet yani muhabbet yarattı diyor. Demek ki ailenin temeli sevgi ve muhabbet ve merhamettir değerli kardeşler. Evlenen gençlerimize nikahlarını kıyarken malumunuz biz de nikah kıyıyoruz şimdi. Hep onlara nasihatımız oluyor. Bir, eşler birbirini sevecek. Suni bir sevgi değil, gönülden, kalpten kopan bir sevgi. İki, eşler birbirine saygılı olacak. Hitaplarında, davranışlarında, çalışmasında, irtibatlarında birbirlerine saygılı olacak.
Yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.
Medine yoluna vardım, Can Muhammed'i aradım. Medine yoluna vardım, Can Muhammed'i aradım. Onu görmekmiş muradım, Medine'nin yollarında, Resulullah yollarında. Haydi beraber. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.
Misafirler, hanımefendiler, beyefendiler.
İnşallah. Malumlarınız
Ve sellemin dünyayı teşrif ettiği hafta.